Burada sence bir tepki alışı ya da bir işte o birinci turdan ikinci tura doğru geçerken ki boşlukların doldurulması ya da işte oradaki satışlara tepki vesaire gibi bir nedenle bir tepki mi var? Yoksa bir trend değişikliği mi görürsün burada?
Bir trend değişikliği olarak görmem. Bir tepki alımı olarak değerlendiririm şu ana kadar. Kuvvetli de bir tepki alımı olduğunu söylemek mümkün. Çünkü aslında düşüş de sert olmuştu. Hep söylenir ya, yani ne kadar hızlı çıkarsa o kadar hızlı düşer, ne kadar hızlı düşerse o kadar hızlı tepki verir diye. Ama yani bunca yıllık mesleki tecrübemle söyleyeyim. Önce bir kabineyi görmemiz lazım. Sonra oradaki o ekonomi yönetimini görmemiz lazım. Ve oradan ortaya çıkacak politikaya ilişkin, gerek maliye politikasına gerek para politikasına ilişkin bir takım sinyalleri görmemiz lazım. Şunu da söyleyeyim. Hepimiz çok fazla para politikasına odaklanmış durumdayız.
Hı hı.
Hepimiz çok fazla enflasyon konuşuyoruz. Ama seçim akşamı zannediyorum Ege Hoca söyledi. Muazzam bir bütçe açığı var. Burada şüphesiz ki Şubat ayında yaşanan deprem felaketinin yarattığı bir etki de var. Ama bu bütçe açığının da nasıl yönetileceği konusunda bir yol haritasına ihtiyacımız var. Bunun iki yolu var. Bir tanesi yani aile bütçesi içinde böyle geliri arttırmak ve hadi yapabiliyorsan ikisi bir arada gelirini arttırmak, giderini kısmak. Gelirin artması devlet açısından ek vergiler, yeni vergiler ya da mevcut vergilerin arttırılması demek. Hani diğer tarafı tasarruf. Yani ne kadar yapılır, ne kadar yapılabilir. Zaten bunun bir kısmı personel gideri, sabit giderler gibi düşünmek lazım. Ama burada en dikkat çekici nokta bence Türkiye bir maaş enflasyon sarmalına girdi. Bugün zannediyorum ya bugün ya dün Sayın Cumhurbaşkanı da dile getirdi işte çalışanımızı, vatandaşımızı enflasyon altında ezdirmeyeceğiz diye. O ezdirmeyeceğiz dediğiniz yer işte en azından enflasyon kadar, hatta bir refah payıyla o maaşların arttırılması demek. Onu arttırdığınızda o bir anda insanların eline geçen görece nominal daha fazla para nasıl olsa hayat pahalılığı devam edecek diye bir talebe dönüşüyor. Böyle bir sarmalın içine girildi. Ama daha önce de söylemiştim. Kazanan Sayın Kılıçdaroğlu olsa, Sayın Erdoğan da olsa önümüzde önemli bir ekonomik yük var. Yapılması gereken çok fazla şey var. Zaman kaybına neden yok. İşte Sayın kazanan, seçilen daha doğrusu milletvekilleri yemin edecek. Sonra kabine açıklanacak. Zaman kaybetmeden ümit ederim ayakları yere basan, rasyonel politikalarla hazırlanmış bir program, liyakat sahibi bir kadro ve doğru bir iletişimle her şeyi, yani o sorun yumağını bir ucundan yakalayıp artık çözmeye yavaş yavaş da olsa başlamamız lazım.
Haydi biraz.